Herkese merhabalar. Bu derste Arapçada ismin hallerinden bahsedeceğim. Şu an ekranda anlatacağım konuların içeriklerini görüyorsunuz. Ref, nasb, cer, merfu, mansup, mecrur. Bunlar ne demektir? Kelimelerin türlerine göre ref, nasb ve cer halleri, ref, nasb ve cer alametleri, merfu, mansup ve mecrur cümle öğeleri ve bütün bunları anlattıktan sonra örnek cümle tahlilleri yapacağım. Anlattığımız konuların hepsi birer i'rab terimidir. Bu derste i'rab kavramlarını öğreniyoruz. Bu derste ben isim türü kelimelerin ref, nasb ve cer hallerinden bahsedeceğim. Fiiller konumuz değil. Fiillerin de nasb halleri vardır. Fakat fiillerin cer hali olmaz. Dersimiz isim türü kelimelerdir, fiiller değildir. Bunu da belirteyim. Fiillerin halleriyle ilgili bir başka video yapmayı düşünüyorum. Ref, nasb ve cer, merfu, mansup ve mecrur. Bunlar isim türü bir kelime bir cümleye dahil olduğunda bir cümle öğesi olarak aldığı görevi ve bu göreve bağlı olarak kelime sonunda meydana gelen hareke veya harf değişimini ifade eden terimlerdir. Tabii ki ref, nasb ve cer sadece kelimelerde olmaz, cümleler için de söz konusu olabilir. Onu da videonun ilerleyen bölümlerinde anlatacağım. Dersin ilerleyen dakikalarında Arapçada hangi cümle öğelerinin merfu ya da mansup veya mecrur olduğunu detaylarıyla vereceğim. Şimdi konuyu bir örnek üzerinden etüt edelim. Şu an ekranda 3 cümle görüyorsunuz. Her 3 cümlede de kitap kelimesi var. Fakat 3 cümlenin üçünde de kitap kelimesinin kırmızı renkle yazdığım son harfinin harekesinin yani sesinin değiştiğini görüyorsunuz. Bakın birinci cümlede el kitabu, ikinci cümlede el kitabe, üçüncü cümlede el kitabi. Birinci cümleye bakalım. El kitabu mufidun. Bu cümlede kitap kelimesinin son harfi u sesiyle yani damme harekesiyle bitmiştir. El kitabu. Çünkü kitap kelimesi bu cümlede öznedir. Özne ref halinde yani merfu bir cümle öğesi olduğu için Arapçada isim cümlesinin öznesine müpteda deniyor. Burada özne yerine müpteda kelimesini de kullanabiliriz. Özne ref halinde yani merfu bir cümle öğesi olduğu için kelimenin son harfi u sesiyle yani damme ile bitmiştir. El kitabu mufidun. El kitabu, kitabe değil, kitabi değil.
İkinci cümleye bakalım. Kara'tul kitabe. Kitabı okudum. Bu cümlede kitap kelimesi nesne görevindedir. Yani Arapça ifadesiyle mef'ulü bihtir. Mef'uller nasb halindeki cümle öğeleridir. Yani mansupturlar. O yüzden kitap kelimesinin son harfi fetha harekesini almıştır. Yani e sesiyle okunmaktadır. Kitabe. Son cümlede ise kitap kelimesinden önce bir harfi cer vardır. Min harfi cerri. Minel kitap. Harfi cer almış kelimeler cer halindedirler. Yani mecrurdurlar. O yüzden kitap kelimesinin son harfi kesre harekesi almıştır. Yani i sesiyle okunmaktadır. Verdiğim cümle örneklerine geçen kitap kelimesi tekil bir kelimedir. Bir de ikil eki almış kelimeler ile çoğul eki almış kelimeler var. Kelimelerin ref, nasb ve cer halleri kelime türlerine göre farklılık gösterir. Şimdi kelime türlerine göre ref, nasb ve cer hallerini anlatacağım. Şu an ekranda tekil ya da düzensiz çoğul kelimelerin ref, nasb ve cer hallerine bir örnek görüyorsunuz. Tekil kelimeleri biliyorsunuz. Peki düzensiz çoğul kelime ne demektir? Ondan bahsedeyim. Düzensiz çoğul kelimeler herhangi bir çoğul eki almadan kelimenin harf ve ses düzeni değiştirilerek çoğullanmış kelimelerdir. Şu an ekranda örneklerini görüyorsunuz. Sağ taraftakiler kelimelerin tekil hali, sol taraftakiler o kelimelerin düzensiz çoğul halleri. Hafid kelimesine bakın, torun anlamında bu kelime. Çoğuluna bakalım, ahfad. Hafid torun, ahfad torunlar. Kelimenin sonuna herhangi bir çoğul eki gelmemiş. Hafid kelimesinin telaffuzu, harf düzeni, ses düzeni değiştirilerek kelime çoğul yapılmış. Dolayısıyla ahfad kelimesi düzensiz çoğul bir kelimedir. Tabloda tekil bir kelime olan kitap kelimesinin ref, nasb ve cer hallerini görüyorsunuz. Bu kelime bir cümleye ref halinde girerse ve kelime de marife ise kelimenin son harfi damme harekesiyle yani u sesiyle okunacaktır. El kitabu. Fakat nekre ise un sesiyle yani tenvin dammesiyle okunacaktır. Kitabun. Kelime cümlede nasb halinde ise ve marife ise kelimenin son harfi e sesiyle yani marife fethasıyla okunacaktır. El kitabe. Fakat nekre ise kelimenin sonu en an sesiyle yani nekra fethasıyla okunacaktır. Kitaben.
Kelime cümlede cer halinde ise ve marife ise kelimenin son harfi marife kesresi ile yani i ile okunacaktır. El kitabi. Fakat kelime nekre ise nekre kesresiyle yani in sesiyle okunacaktır. Kitabin. Şimdi de düzenli erkek çoğul kelimelerin ref, nasb ve cer hallerini görelim. Tabloda düzenli erkek çoğul kelimelere bir örnek görüyorsunuz. Öğretmenler anlamına gelen muallimun ve muallimin kelimeleri. Kelimelerin sonlarında gördüğünüz son iki harf düzenli müzekker çoğul ekidir. Bu çoğul ekinin ref halinde, ref sütununa bir bakınız. Ref halinde vav ve nun ile, nasb ve cer hallerinde ise, nasb ve cer sütunlarına bakınız. Nasb ve cer hallerinde ise bu çoğul ekinin y ve nun ile geldiğini görüyorsunuz. Bakınız ref halinde çoğul eki vav ve nun, kelime une şeklinde bitmiş. Nasb ve cer hallerinde ise y ve nun, kelime ine şeklinde bitmiş. Düzenli erkek çoğul ekindeki nun harfinin harekesi, kelime ister marife ister nekre olsun fark etmez, hiç değişmeyecektir. Yani o nun harfinin harekesi her zaman fetha olarak kalacak, e sesiyle okunacaktır. Değişen çoğul ekinin birinci harfidir. Ref halinde bu harf vav harfi, nasb ve cer halinde ise bu harf y harfi olacaktır. Çoğul eki vav nun ile geldiğinde ekteki vav harfi kelimenin ref alametidir. Ref alameti, bu kavramı unutmayın. Sınavlarınızda karşınıza çıkar bu. Yukarıki örneğe bir daha dönelim. Tekil ve düzensiz çoğul kelimelerde ref alameti dammedir, nasb alameti fethadır, cer alameti ise kesredir. Şimdi düzenli müzekker çoğul kelimelere tekrar dönelim. Düzenli müzekker çoğul kelimelerde ref alameti erkek çoğul ekindeki vav harfidir. Nasb ve cer alameti ise erkek çoğul ekindeki sakin y harfidir.
Düzenli erkek çoğul kelimelerin nasb halleri ile cer hallerinin aynı olduğuna dikkat edin.
Gelelim ikil kelimelere, namı diğer tesniye. Tabloda ikil kelimelere bir örnek görüyorsunuz. Veledan ve veledeyn kelimeleri. İki erkek çocuk anlamında ikil kelime. Kelimelerin sonunda gördüğünüz son iki harf ikil yani tesniye ekidir. Bu ikil ekinin ref halinde elif ve nun ile, nasb ve cer halinde ise y ve nun ile geldiğini görüyorsunuz.
İkil ekindeki nun harfinin harekesi kelime ister marife ister nekre olsun fark etmez, hiç değişmeyecektir. Hep kesre olarak kalacaktır, i sesiyle okunacaktır. Değişen ikil ekinin birinci harfidir. Ref halinde bu harf elif harfi, nasb ve cer halinde ise bu harf y harfi olmaktadır. İkil eki elif nun ile geldiğinde bu ekteki elif harfi kelimenin ref alametidir. Bunun altını çiziniz, sınavlarda karşınıza çıkar. İkil eki y ve nun ile geldiğinde ise y harfi kelimenin nasb veya cer alametidir. İkil kelimelerde de kelimelerin
Nasb halleri ile cer hallerinin aynı olduğuna dikkat edin.
Şimdi de düzenli müennes çoğul kelimelerin ref, nasb ve cer hallerini görelim. Tabloda kadın öğretmenler anlamında muallimat kelimesini görüyorsunuz. Kelimelerin sonundaki elif ve t müennes çoğul ekidir. Kelimenin ref haline bakınız. Kelime marife olduğunda kelimenin son harfi marife dammesiyle yani u sesiyle bitmiş. Nekre olduğunda ise nekre dammesiyle yani un sesiyle bitmiştir. El muallimatu, muallimatun. Cemi müennes salim kelimelerin nasb ve cer halleri aynıdır. Yani bu kelimeler marife olduklarında kelimenin son harfi marife kesresiyle yani i sesiyle, nekre olduklarında ise nekre kesresiyle yani in sesiyle bitmektedir. El muallimati, muallimatin. Şimdi Arapçada hangi cümle öğelerinin merfu yani ref halinde, hangilerinin mansup yani nasb halinde, hangilerinin de mecrur yani cer halinde olduklarını göreceğiz. İlk olarak merfu yani ref halindeki cümle öğelerinden başlayalım. Birinci sırada fiil cümlesinin öznesi yani fail var. Fiil cümlesinde özne yani Arapça ifadesiyle fail merfu bir cümle öğesidir, ref halindedir. İkincisi fiil cümlesinin sözde öznesi yani naibi fail. Üçüncüsü isim cümlesinin öznesi yani müpteda. Dördüncüsü isim cümlesinin yüklemi yani haber. Beşincisi kâne ve kardeşleri olarak isimlendirilen yardımcı fiillerle kurulan isim cümlesinin öznesi yani kâne ve kardeşlerinin ismi. Altıncısı inne ve kardeşleri olarak isimlendirilen fiile benzeyen harflerle kurulan isim cümlesinin yüklemi yani inne ve kardeşlerinin haberi. Burada sayılan cümle öğeleri merfu birer cümle öğesidirler, ref halindedirler.
Şimdi de mansup yani nasb halindeki cümle öğelerini görelim. Fiil cümlesinin nesnesi yani mefuller. Kâne ve kardeşlerinin yüklemi yani haberi. İnne ve kardeşlerinin öznesi yani ismi ve Türkçe gramerinde durum zarfı olarak isimlendirilen hal öğesi. Bu cümle öğeleri nasb halindedirler, mansup birer cümle öğesidirler. Mecrur yani cer halindeki cümle öğeleri ise isim tamlamasında tamlayan kelime yani muzafun ileyh. Bir de bir harfi cerle bağlantılı kelimeler. Bunlar da mecrur yani cer halindeki cümle öğeleridir. Şimdi örnek cümle tahlilleri yapalım.
Mesela şu cümleye bir bakalım. Abdullah vada'a el miftaha ala tavileti. Miftah anahtar, tavile masa. Vada'a bırakmak anlamında. Abdullah anahtarı masaya bıraktı. Bu kelimelerin hepsinin son harflerini kırmızı ile renklendirdim. Abd kelimesinin son harfi olan D harfi ötre ile bitmiş. Allah lafzının son harfi H esre ile bitmiş. Miftah kelimesinin son harfi olan H üstün ile bitmiş, fetha ile bitmiş yani. Tavile kelimesinin son harfi olan T kesre ile bitmiş. Neden böyle olmuş? Abd kelimesi ref halinde, Allah lafzı cer halinde, miftah kelimesi nasb halinde, tavile kelimesi cer halinde cümleye girmişler. Yani merfu, mecrur ve mansup olarak cümlede yer almışlar. Peki neden böyle olmuş? Abdullah kelimesine bir bakınız. Bu kelime aslında birleşik bir kelime, iki kelimeden oluşuyor. Abd ve Allah lafzı. Dolayısıyla bir isim tamlaması oluşturuyor. Bu isim tamlamasının ilk kelimesi olan abd bu cümlenin öznesi. Yani bu bir isim cümlesi ve abd kelimesi müpteda. Videonun başlarında öğeler tablosu vermiştim. Dönüp oraya bakabilirsiniz. İsim cümlesinde özne yani müpteda cümleye ref halinde girer. Yani merfudur. Abd kelimesi de merfu yani ref halinde cümleye dahil olmuş. Dolayısıyla son harfi u ile bitmiştir. Allah lafzı ise burada tamlayan durumundadır. Yani Arapça karşılığıyla muzafun ileyh'tir. Tamlayan yani muzafun ileyh olan bir kelime cümleye cer halinde girer. Dolayısıyla Allah lafzı tamlayan yani muzafun ileyh olduğu için cer halindedir. Bu sebeple de son harfi i sesiyle bitmiştir.
Miftah kelimesine bir bakınız. Anahtar. Anahtarı bıraktı. Vada'al miftah. Anahtarı bıraktı. Miftah kelimesi cümlede nesne olarak kullanılmış. Arapça ifadesiyle mef'ulü bih olarak cümlede görev almış. Geri dönüp öğeler tablosuna bakabilirsiniz. Mef'uller nasb halindedirler. Dolayısıyla miftah kelimesi de nasb haliyle cümleye girmek zorundadır. Ve öyle de olmuştur. Dolayısıyla kelimenin son harfi olan ha üstün ile bitmiştir. Fetha harekesiyle bitmiştir. Tavile kelimesine bir bakınız. Tavile kelimesi başına ala harfi cerrini aldığı için cer halindedir. Dolayısıyla son harfi cer halindedir. Cer halinde olduğu için de son harfinin harekesi yani T harfi kesre ile yani i sesiyle bitmiştir.
Şimdi de ikil kelimelerin nasb ve ref hallerine bir örnek gösterelim. Kânel veledâni mut'abeyni. Veledan iki çocuk, mut'ab yorgun. İki çocuk yorgun idi. Bu kâne ile kurulmuş bir isim cümlesi. Bakın bu isim cümlesinde iki tane ikil kelime var. Veled kelimesi ikil yapılmış. Kelimenin son iki harfi ikil eki. Peki bu ikil eki nasıl gelmiş? Elif harfiyle gelmiş. Şurada ise mut'ab kelimesi ikil yapılmış. Fakat mut'ab kelimesi ikil ekini veledan kelimesindeki gibi elifle değil de cezimli y ile almış. Mut'abeyn olmuş. Peki neden böyle olmuş? Çünkü veledan kelimesi bu isim cümlesinde kânenin ismidir. Yani öznesidir. Öğeler tablomuza bakalım. Kâne ve kardeşleriyle kurulan isim cümlesinin öznesi yani kâne ve kardeşlerinin ismi neydi? Merfu yani ref halindeki cümle öğesiydi. Dolayısıyla burada veledan kelimesi de kânenin ismi yani öznesi olduğu için ref haliyle bu cümlede yer almak zorundadır. İkil kelimelerin ref hali ise ikil ekini elif ile almış olmalarıdır. Müteabeyn kelimesi ise bu cümlede kânenin yüklemi pozisyonundadır. Kâne ve kardeşleriyle kurulan isim cümlesinin yüklemi yani haberi mansup yani nasb halindeki cümle öğesidir. Bu yüzden bu kelime bu cümleye nasb haliyle girmiştir. İkil kelimenin nasb hali ise ikil ekini cezimli y harfiyle almasıdır demiştik. Dolayısıyla bu kelime bu cümleye mut'aban şekliyle değil, mut'abeyn şekliyle girmiştir. Şimdi de müzekker düzenli çoğul yapılmış kelimelerin yer aldığı bir cümle örneği görelim. Leyte, keşke, keşke anlamında inne ve kardeşlerinden biri.
Eşşahidin tanıklar, sadikun dürüst kişiler. Keşke tanıklar dürüst olsalar. Şimdi burada iki tane müzekker düzenli çoğul eki almış kelime görüyorsunuz. Şahidin ve sadikun. Şahidin kelimesi müzekker düzenli çoğul ekini Y harfiyle, sadikun kelimesi ise vav harfiyle almış. Neden? Çünkü bu cümle inne ve kardeşlerinden biri olan leyte ile kurulmuş bir cümle. Bu tür cümlelerin öznesi mansup yani nasb halindedir. Yüklemi ise merfu yani ref halindedir. Şahidin kelimesi leytenin öznesi olduğu için Y harfiyle çoğul ekini almış. Sadikun kelimesi ise leytenin yüklemi olduğu için çoğul ekini vav harfiyle almıştır. Şu örneğe bakalım. Kânetil muallimatu calisatin fi fina'il medrese. Öğretmenler calisatin oturmakta idiler fi fina'il medreseti okulun bahçesinde. Kadın öğretmenler okulun bahçesinde oturmakta idiler. Bu cümlede iki tane elif t ile çoğullanmış yani müennes düzenli çoğul eki almış kelime görüyorsunuz. Muallimat ve calisat kelimeleri. Muallimat kelimesi bu cümlede kânenin ismi yani öznesi olduğu için cümleye ref haliyle girmiş. Yani damme harekesini almış. Calisat kelimesi ise bu cümlede kânet yardımcı fiilinin yüklemi olduğu için yani mansup bir öğe olduğu için kelime cümleye nasb haliyle girmiş yani kesre almış. Hatırlayalım, elif t ile çoğullanmış kelimelerin nasb hali kelimenin kesre almasıdır demiştik.
İsmin halleri dersimizi burada noktalıyorum. İsmin halleriyle ilgili daha anlatmadığım konular var. Mesela 5 isim. Başka maksur isimler, menkus isimler, memdut isimler. Bunların cümledeki irabı, mebni kelimeler. Bunlardan bahsetmedik. Hepsi bir ders videosuna sığmazdı. Ben Arapçada ismin halleri konusunda bir fikir edinilsin diye böyle bir ders videosu yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese zihin açıklığı diliyorum. Sağlıcakla kalın, selamette kalın.